Alman orkestra şefi Johannes Harneit'in yönetiminde tam iki yüz elli kişilik bir kadro sahnedeydi. Mannheim şehrinin merkezine kurulu dev sahnede Otomobil Senfonisi'nin galası yapıldı. Orkestraya otomobiller de eşlik etti.
In der bildenden Kunst gibt es das längst.
Bu görsel sanatlarda uzun süredir olan bir şey.
Wenn man Andy Warhol denkt, zum Beispiel, der hat da hat er zum Beispiel Suppendosen gemalt oder die Dollarscheine, hat auch derjenige irgendwie gehabt, aber nicht drüber nachgedacht, dass das Kunstgegenstand werden kann, zum Beispiel ein Bild.
Eğer ünlü Andy Warhol'u örnek gösterirsek o eserlerinde konserve kutuları ve dolar banknotlarını kullanmıştı. Ama o güne kadar kimsenin aklına bu objeleri sanat eseri olarak kullanmak gelmemişti.
Jetzt ist das Ganze nicht ein Bild, sondern eben in einer Sinfonie.
Şimdi biz onun görsel olarak yaptığını senfoniye adapte ediyoruz.
Also das Auto wird in einer Sinfonie gefahren. Wurde damit jetzt eben zusätzlich in den Anfang Einfach diese Kombination ist für mich die Idee.
Otomobil de senfoninin bir parçası oluyor. İşte yeni fikir bu kombinasyonu içeriyor.
Otomobil Senfonisi'nin fikir babası ise Kıbrıslı besteci Marios Joannou Elia.
Mein Ziel dabei ist es nicht, das
Benim amacım otomobili ses çıkaran bir makine gibi göstermek değil, aksine bu sesleri kalite açısından çok yüksek bir akis seviyesine çıkarmak ve geri kalan enstrümanlarla uyum oluşturmasını sağlamaktı.
Otomobil tarihinin her türlü ürünü ve sınıfı gösteride temsil ediliyor. Örneğin senfoniye ses veren otomobiller arasındaki en eski araç yüz yirmi beş yıllık. En pahalısı da üç yüz elli bin euro değerinde. Bütün bu modeller özel koleksiyoncuların derlemesinden.
Am Anfang war es etwas schwierig, um den Zugang zu finden,
Otomobil koleksiyoncularını bulmak ve onları araçlarının bu kadar geniş kapsamlı tetkik edilmesine ikna etmek kolay olmadı. Gördüğünüz gibi bu gösteride arabalara çok da nazik davranmıyorsunuz. Aksine araba gövdesinin her köşesinin tabiri caizse suyunu çıkarıyorsunuz.
rauszuholen.
Bu ezgilere dünyanın ilk içten yanmalı motoruyla çalışan otomobili de eşlik ediyor. Alman mühendis Karl Friedrich Benz'in bin sekiz yüz seksen altı yılında patentini aldığı Benz Motorwagen dünyanın ilk binek otomobiliydi. Ama bestekar Marios Joannou Elia'yı bu otomobilin tarihi ve değerinden çok çıkardığı sesler ilgilendiriyor. O iki yıl boyunca birbirinden özel yüz yirmi otomobille çalışıp eserinde kullanacağı doğru tınıyı aramış.
Die Faszination, Mit einer Alltagsebene
Günlük hayatta kullandığımız objelerle müzik yapmak inanılmaz büyüleyici. Bundan dolayı insanları böyle araçların da enstrüman olabileceğine, onların da güzel müzik yapabileceğine, ustaca ve iddialı sesler çıkarabileceğine inandırmak gerekiyor. Bu müziğe adım atmanın bir başka yolu bence. Herkesin bildiği eşyalarla yapılan müzik insanda hassasiyet yaratıyor. Çünkü günlük hayatta onları daha farklı görüyor ve algılıyorsunuz. Benim amacım da bu objeleri daha yüksek bir düzleme taşımaktı.
zu bringen.
Yıllarca yapılan hazırlığın ardından Otomobil Senfonisi'nin on yedi Eylül Cumartesi günü yaptığı dünya galasını yaklaşık on yedi bin kişi izledi. Bu ilk ve tek gösteriyi.
Bence harikuladeydi. Lazer gösterisi, müzik, arabalar olağanüstü.
Gerçekten çok çarpıcıydı. Başka söz bulamıyorum. Çok güzeldi.
Müthiş bir sahneydi, süperdi.
Otomobil Senfonisi, otomobilin icadının yüz yirmi beşinci doğum gününü işte böyle kutladı. Verilmek istenen mesaj da otomobilin devamlı yeniden icat edilmesi gerektiğiydi.